Arkadaşlar merhaba. Ee, bu aralar pek yazlığa gitme imkanımız olmadı. O yüzden e, burada İstanbul'dayız. İstanbul'da evimizin önünde ufak bir bahçemiz var. Orayı da değerlendirdik. Buraya pek bakamıyorduk ama bakar mısınız, bir şeyler çıkmaya başladı buraya. Buraya mısır falan ekilmiş. Şöyle e, gübreler falan da koyduk. Evet, şunlar bakın çıkmaya başlamışlar. Daha yeni de ekilmiş. iki hafta ancak olmuştur. Şu şekilde burayı korumaya aldık. Şunlardan. Şuraya biberler ektik. Bunlar İstanbul'daki evimizin bahçesi. Ufak bir bahçe var burada. Haftaya kısmet olursa yazlığa gitmeyi planlıyoruz. İçeride de çok güzel e, değişiklikler oldu. Şunlar Malta erikleri veya Yeni Dünya da deniyor. Yeni dünyalardan çekirdeğini atmıştık. Kendiliğinden çıktı onlar. Burada böyle salatalık fideleri var. Şu e, minyatür güllerden aldık. Yerinde açmış ve şeyler de var. Bakın tomurcukları da var. Şu normal büyük güllerden ama şey bu e, yukarı doğru sarılanlardan. Yani biraz büyüyünce <coughs> şu demirlere doğru sarılmaya başlayacak. Burada bir üzüm ağacımız var, üzüm asması. Bu üst tarafımız bizim komple çardak. Bayağı büyük bir çardağımız var. Ee, bu sene biraz gecikti gibi. Normalde buradan baktığımız zaman gökyüzünü göremiyorduk yeşilliklerden. Gecikti gibi. Şu dışarıda çok büyük bir e, nar ağacımız var. Yine aynı şekilde yeni dünyalardan e, çekirdek olarak attığımız bayağı büyük yeni dünyalarımız var. Ama bitişiğimiz çocuk parkı olduğu için e, gelip kırıyorlar. Yani iki tane meyve alacağız derken bütün ağaçların dallarını kırıyorlar, indiriyorlar. Şöyle palmiye cinsinden şu ağaçtan var. Şöyle. Şurada e, bir çam ağacımız var. Bu da e, oldukça küçük bir çam ağacıydı. Neredeyse tohum, tohumdan bitti gibi bir şey. Bayağı büyük. E, şurada bir incir ağacımız var. Bu da çekirdekten, tohumdan bitti yani kendiliğinden. E, aşılı değil. Verir mi vermedi mi? Geçen sene sekiz on tane incir alabildik oradan. Şunun ne ağacı olduğunu tam bilemiyorum. Yapraklarını göstereyim de siz e, bilenler, anlayanlar bana söylerse çok sevinirim. E, o küçük şeylerden bakın. Burada da var. Ne, ne kadar güzel, bakar mısınız? E, üzerlerinde tomurcuklar da var. Bu şeylerden e, incir ağacının altından sürgünler vermeye başlamış. Şuralarda birkaç yerde daha salatalık tohumları ektik. Şey tohum diyorum, fideleri. Şöyle sardunyalar var. Bunların yaprağının kokusu çok hoşuma gidiyor benim.
Ee, gene o palmiye cinsi ağaçtan var burada. Burada biraz daha farklı bir ağaç var gene aynı şekilde. Bunlar aslında e, çok önceden şeydeydi, saksının içindeydi, evin içindeydi. Çok fazla büyüyünce böyle bahçeye koyduk ama yaz kış devamlı duruyorlar. dört beş senedir dışarıda bunlar. Salatalıktan bakın şurada da var. Şu gene e, mevsimlik çiçeklerden. Sardunya gene orada da var. O sardunyalar çok güzel. Benim çok, çok hoşuma gidiyor kokuları. Bakın o koyu pembeydi. Şuradaki açık pembe. Şurada farklı var. Şurada da var gene. Bunların e, üretilmesi de çok kolay. Şöyle. Altında da bakın tomurcuklar var. Bu sardunyalar üretimi çok kolay. Yani şu dalından koparın, direkt toprağa saplayın. Hemen e, yenisi ürüyor. Bunun yaprağının kokusuna ben bayılıyorum. Çok güzel kokuyor. Üzüm ağacı gene aynı şekilde buradan da bir tane gidiyor. Bir tane de şu dış taraftan giden var. Yukarı doğru çıkıyor. Oradan da var bayağı kalın gövdeli üzüm ağacı ama üzümleri hiç güzel olmuyor açıkçası. Ha, bakın şuradan burayı, yani şehirde şehrin kötülüğü burada bakın. Şu dalı koparıp atmışlar. Koparmışlar mesela, buruşmaya başlamış. Önceden şu ağaç, şunun dalları şöyle komple şuraları sarıyordu. Şu tamamen kapalıydı. Ve şu yan tarafın e, dalını da komple kapatıyor, şeyi, e, o duvarı da komple kapatıyordu. Bayağı gidiyordu. yirmi metreye yakın gidiyordu. E, bir şey, bizim temizlikçi, şu merdivenleri temizleyen kadın işgüzarlık etti. Bir gün yeşilliklerinden, o yapraklarından falan demek rahatsız oldu. Kopardı attı. Geldiğinde, geldiğimde buraya şok oldum. Bayağı e, sinirlendim, kızdım ama önce kendini korktu, söylemedi yaptığını. Başkalarından duydu. O merdivenci yaptı diye ama artık iş işten geçmiş oldu. Şunlar da adını bilmiyorum ama beyaz beyaz ama çok güzel kokulu e, çiçekler yapıyor. Yaklaşık on beş yirmi gün kadar sürüyor bunların şeyi. Bakın şöyle e, altta kaç tane? iki üç tane var böyle sürgünler. Bunu e, soğan şeklindedir bu da. Bir sefer ekiyorsun, sene boyunca açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor. Bunu yani dört beş sene önce babam dikmişti. Aynı şekilde devam ediyor. Burada sardunyalar gene. Burada şeyler var. Neydi bunun ismi?
Ee, Allah Allah. Aklıma da gelmiyor. Açı, açacağım yok. Neyse, aklına gelen e, bilen arkadaşlar yazarsa çok sevinirim. Bu da çok güzel çiçekler açıyor. Bu da geçen sene kurur gibiydi ama bu sene e, bayağı sürgünler vermiş. Sardunya gene burada. Babam boş bulundukça buralara sardunyaları ekmiş. Şu gene aynı şekilde yeni dünya. Burada da var yeni dünya. E, yedikçe böyle saplıyoruz, toprağa atıyoruz. Kendiliğinden çıkıyor. Gene babamın sardunyaları. Babam her tarafı doldurmuş sardunya. Oldukça da güzel oldu. Şuraya bakın, o az önce gösterdiğim çiçeğin aynısı. Bu daha da kabarık. Şöyle alttan bayağı sürgünler var. Bunlardan e, yazlığa giderken o şu fazla olanları, çünkü bakın saksıda yer kalmamış resmen. Saksıda bayağı büyük bir saksı. E, giderken yazlığa götürürüm. Birkaç kök söküp götürürüm. Şu sardunyalardan da çok fazla var. Sardunyalardan da götürüp ekmek isterim oraya. Gene sardunya. Şurada da yeni dünya gene bayağı büyük. Bakar mısınız şuna? Bunlardan iki sefer mi, üç sefer mi benim yazlığa götürdüm. Böyle köklü olarak bir türlü tutturamadık orada. Şimdi tekrar götürürsem de bu saksıda kalması da sıkıntı aslında. Burada çok fazla gelişemez. Belki bir sefer daha götürüp bir şansımızı denemek istiyorum. Şu da gene aynı şekilde üzüm. Şu e, bunu bir arkadaşın annesi yaptı. E, üst katta terasında saksıyordu, e, besliyordu ama bayağı büyüdü. O yüzden ki bana verdi onu. Benim yazlığa götüreceğim giderken. Şu da çok güzel bir çiçek şöyle. E, senede bir sefer açıyor. Bir hafta on gün gibi kalıyor ama o kadar güzel bir görüntüsü var ki o çiçeğin. Kokusu da aynı şekilde. Şu da gene. Ha, az önce söylemiştim o öbür tarafta. Ortanca bu. Bakın şurada bir tane daha var ya. Şu. Şunu az önce aklıma gelmedi ya adı. Şuradaki ortanca. Ama maşallah, subhanallah, bir maşallahınızı alırım. Bakar mısınız? Bu yerini sevdi demek ki. Ortancalar çok fazla güneşi sevmiyor. Bakın ne kadar güzel. Bayağı çiçek açacak bu. O da e, bayağı güzel oldu. Bu ortancalar geçen sene hiç verimli değildi, hiç iyi değildi ama bu sene gayet güzel oldu. Burası da böyle. Şurada domates fideleri var iki tane.
Az önce dediklerimden şurada da var. Bunlardan ben birkaç tane söküp götüreyim. Bakın altta bir sürü sürgünler var. Şunları alıp götüreyim ben. Şurada biber fideleri gene aynı şekilde. Domatesler aynı şekilde. Şu da oldukça güzel. Beğendiğim çiçek vardı ya. Onun aynısı bu da. Ortanca şey yok, sardunya. Şu sardunyayı <laughs> babam da demek çok kolay. Hemen bulduğu yere saplıyor bunları ve oldukça güzel de çıkıyor. Şunlar ayrı şekilde. Aa, bunlardan haberim yok. Marul herhalde bunlar. Domatesler. Bunları babam da boş durmamış. Bayağı şeyler ekmiş. Bakın. Dün e, bu arkadaşla, alt katta oturan arkadaşla birlikte ekmişlerdi. Bakın. Bunları ben görmemiştim mesela. Bunlar çilekler. Gene biberler bayağı var burada. Çok bayağı biber var. Bayağı şeyler var burada. Bakın şurada da biberler var. Şurada da, şurada da. Ee, şurası da bizim köpeğimiz vardı, Nova. Nova'nın kulübesiydi. Ama şimdi burada bir kedi var içeride. Rahatsız etmek istemiyorum. Belki yavrusu falan varsa. Allah Allah. Çocuğu mudur o? Bir şeyler var içinde. Rahatsız etmeyelim onu. Yavrulayacaksa da yavrulasın. Şu e, bayağı şeyleri var. Gene sürgünler var altında. Şu taraftan geçen sene alıp yazlığa götürmüştüm. Gene şuraları e, azaltmaya, seyrekleştirmeye çalışırım. Oradan götürürüm gene yazlığa. Burada gene domates fideleri. Babam bayağı almış domates fidesi. Ha, şurada bakın biberiye fidesi var. Bunları, bunlar çok güzel kokuyor. Biberiye benim yazlıkta da var ama bunu bir arkadaşın e, terasında gördüm burada İstanbul'da. O kadar güzel kokuyordu ki yani hiç eline almadan yani sos olarak kullanabileceğin şekilde çok güzel bir kokusu var. O yüzden e, <coughs> beğendiğimi söyleyince o da sağ olsun, teşekkür ederim ona. Erim, Erim Bey ve Barış Bey ikisi birlikte e, hazırlayıp e, fide yapıp çoğaltıp bana getirdiler. Ben de biraz daha hazırlansınlar, büyüsünler. Yazlığa götürmeyi düşünüyorum onları. Hatta iki üç tane kök var orada. Şuralara da yayabilirim aslında. Birer tane falan da şuralara ekelim. Kokusu falan çok güzel çünkü onun. Arkadaşlar, e, videoyu çok da fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.